Benim hep işte dönüp dolaşıp geldiğim şey öğrenciler, insanlar umutlarını yitirmiş haldeler. Yani bu insanlar biz buradan nasıl olup da o hayal ettiğimiz yere gideceğizi soruyorlar ve artık saptamaların ötesine geçmek gerekiyor. Bir şeyler yapmak gerekiyor. Yani bu ve bunun çok başlığı var.
Çok doğru.
Tabii ki sadece işte bilim platformlarıyla olacak iş değil. Ama hani kurul mu kurulacak? <coughs> Bakanlık mı açılacak? Yani bilim iletişim.
Onlar kurtarmaz.
Evet, yani biliyorum, biliyorum.
Çağrı, yapılacak iş birkaç üniversiteyi kurtarmaktır.
Evet, onlarla mı başlayacak?
Evet, orada başka çare yok.
Tamam, o nasıl olacak? Yani bize somut adımlar gerekiyor. Somut adımlar. Nasıl yapalım? Nasıl yapalım?
Ben bu konuda Teknik Üniversite 250. yıl münasebetiyle özel sayılar çıkarttım. Bunlardan bir tanesine ben davet edildim. Ne yazmak istersin dediler. Dedim ki ben hayalimdeki İTÜ'yü yazmak isterim. Ve orada ben şunları söyledim. Dedim ki benim hayalimdeki İTÜ eskisi gibi kendi imtihanını yapan, YÖK sisteminin dışında hocalarının kalitesini kendi tayin eden bir müessesedir.
Evet.
Kalitesiz hocanın burada ekmeği kesilmelidir.
Barınamaması gerekiyor.
Barındırılmamalıdır. Eğer üniversite bunu kendisi yapamıyorsa bir yerden müdahale edilmelidir. O müdahalenin mekanizması da Türkiye'nin ileri gelen akademisyenleri, iş adamları, şehir yöneticilerinden bir mütevelli heyeti kurulmalıdır. Bu mütevelli heyetine de denmelidir ki kardeşim bilim adamı kriterleri bunlardır. Siz ne bekliyorsunuz bizden? Bunlar karar vermelidir ki bu adam okeydir, bu adam değildir. Bu adam değildir dendiği zaman üniversite o adamın ilişkisini kesmelidir. Yani tenure mekanizması hafif işletilmelidir.
Evet.
Amerika'da kadar katı işletilmemelidir.
Peki böyle bir o tenzilat yapılmaz mısın şeye göre? Enver Paşa gibi, rütbelerdeki gibi.
Hayır kardeşim.
Yani olabilecek bir şey mi bu? Şu anda öyle bir sistem gelse, bir sürü insan profesör oldu haksız yere falan desek mesela.
İşte ama bir üniversiteyi ayırman o sistemin dışına taşıman lazım.
Bu ince bir nokta ya.
O sistemin dışına taşımazsan çıngar çıkar. O sistemin dışına taşırsan dersin ki kardeşim bu üniversite o eski bildiğin üniversite değil.
İşte aslında üniversiteler lise oldu da biz tekrar üniversite kuracağız.
Evet işte aslında yani bu tür enstitüler, politeknik,
Ben üniversitenin lise olduğu kanaatinde değilim.
Ben aynı şey onun için söyleyecek.
Yani daha da aşağı mı oldu daha
onlar için lise kriteri de daha...
Ya kardeşim Fatih'in okuduğu lise Türkiye'de gittiği üniversiteden daha iyiydi be.
Evet ama mesela Galatasaray Lisesi liselerdeki şey gibi üniversitelerin de iyileri var. Bütün üniversitelerin
Tabii ki var ama çok iyisi yok yani Türkiye'de ne yazık ki. Yani şöyle söyleyeyim bak.
Yok abi.
Şimdi Celal'le ayrıldığımız yerden bir tanesi o. Ben dünyada da üniversitenin büyük bölümü kötüye gittiğini düşünüyorum.
Tabii büyük bir krizde şeye göre doğru.
Doğru.
Birkaçı hariç. Onlarda da gidiş var. Yani onlar da aşağı doğru gidiyorlar. Hiçbiri eski gücünde değil ama yani mesela hala bana göre İngiliz üniversitesi en iyidir.
Ve politize oluyorlar.
Bilmiyorum katılır mı Celal?
Cambridge, Oxford, Edinburgh, St. Andrews. Yes.
Yes.
Ama diğerleri...
Hepsi demiyorum tabii canım.
Peki ya bir de alana göre herhalde değişecektir.
Hepsini demiyorum canım. Hepsini demiyorum tabii. Alana göre değişiyor ama
Tabii alanlar bu.
Ama mesela bir Cambridge, bir Oxford, mesela Harvard gibi değil. Harvard'a bakıyorsun. Harvard'ın işletmesi iyi, hukuku iyi, tıbbı çok iyi.
çok, çok iyi.
Tarihi dökülüyor.
Oxford'un da ben gittim orada şey mülkiye dersi gibi ders yapıyorlar. Tarih bölümü şey de.
Anladım ama her zaman çok büyük adamlar çıkıyor. Neden biliyor musun? Oxford'a gittiğin zaman bir Bodleian Library var.
Tabii tabii. Bir de onların hocam çok enteresan bir şey var. Bir garip bir şey var. Tarihçilerde İngilizler çok iyi yazıyorlar. Ben onu çözdüm Oxford'a gidince. Her hafta adamlara response paper yazdırıyorlarmış. Yaza yaza. Bakın, bakın iyi tarihçi olmasın bile en okunacak kitapları hep İngilizler yazar.
Onlar yazıyor.
Hayır, şahane yazarlar.
Herif öğreniyor onu ufak yaşta.
Ama herif kendi dilini daha lisede, ortaokulda adam gibi öğrenmiyor.
Ya Amerikalı'ya göre ama Amerikalı öğrenmiyor mu kendi dilini?
Öğrenmiyor.
Öğrenmiyor yani.
Ya hiç tövbe
Öğrenmiyor.
Nasıl öğrenmiyor ya?
ya.
Harvard'a gideni de öğrenmiyor.
Öğrenmiyor.
Yahu kardeşim benim karşıma gelen, ben hiç unutmuyorum.
Niye öğrenmiyorsunuz?
Ne bileyim, gidip
<laughs>
University
soracağım diyor. <laughs>
of Houston'da benden rica ettilerdi. Birkaç ders şey anlattım ben. The Historical Geology of North America. Ben düşün ki birinci sınıf öğrencisiyim. Benden bunu anlatır mısın dediler. Peki dedim. Okuduğunu anlayamayan, yani zor okuyabilen bir zenci öğrenci gördüğümü hatırlıyorum. Abi bu adamın yeri üniversite olamaz.
Hocam bizde de öyle. Yani Taşra Üniversitesi. Şimdi şöyle bir sistem çıktı üniversite şey. Normalde insanların kendi bir realitesi olacak. Sosyoekonomik realitesi. Bu ne bileyim işte belki iş hayatına atılacak, teknisyenlik öğrenecek, belki ne bileyim köyünde kalıp çobanlık yapacak. Şey görmek için söylemiyorum. Şimdi biz bunları da alıyoruz üniversiteye. Adam conceptualization yapma
Tabii herkesi üniversite.
Sevgili kardeşim ben programın başından beri ne diyorum?
durumunda değil, istemiyor. Onu 4 sene yolluyoruz orada.
Türkiye'de üniversite yok.